Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Edirne merkezden sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. Eko Ürün Çiftliği'ne konuk olduk ve yanımızda işletmemizin sahibi Münevver Hanım var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Münevver Hanım merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyisiniz? Hoş bulduk. Ee, Teşekkürler efendim, sağ olun.
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Öncelikle bizleri burada misafir ettiğiniz için ekibimiz adına da sizlere çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Ee, ben röportajıma öncelikle Münevver Hanım'ı tanımakla başlamak isteyeceğim efendim.
Evet.
Ee, Münevver Hanım kimdir? Ee, bu sektörle tanışmanız nasıl oldu?
Valla ben e, emekliyim. E, sektörle tanışmamız e, kendimiz köy kökenli olduğumuz için e, şehirde pek yapamadık. E, yani çocuklarımıza daha doğal bir sebzeler, gıdalar yedirelim diye burayı, bu bahçeyi aldık.
Evet.
Ufak ufak böyle sebzelerle başladık. Daha sonra işi büyüttük. Şimdi hayvancılık da var. Keçi üretiyoruz. Yani keçi sütü, keçi peyniri. Yani halkımıza da o lezzetleri tattırmayı istiyoruz. O yüzden bu işin içinde varız.
Evet.
Severek de yaptığımız için.
Evet ama çok emek isteyen bir iş bu iş.
İki, iki bin iki yılında burasını işte aldık bir tarla olarak. Şu anda işte bu konuma getirdik bu kadar.
Evet. Başka neler yapıyoruz bir de? Biraz daha, çünkü geniş bir yelpazedeyiz şu anda. Biraz bahsedebilir miyiz?
Evet, yani yaz sezonunda sebze, domates üzerine çok yoğunlaşıyorum.
Neler yapıyoruz?
Kuru biber yaptım ciğerciler için. Kuru domates, kuru biber, işte salça, salça makinemiz var. Etraf köydeki komşuların salçalarını, domateslerini çekiyoruz. Yani halka hem hizmet, hem onlar kazanıyor hem ben kazanıyorum.
Evet. Ee, biraz önce de bahsettiniz. Zaten bu iş sevmeden yapılmayacak bir iş değil.
Evet, hala yani bahçeyle yatıp bahçeyle <laughs> kalkıyorum yani öyle.
Bahçeyle kalkıyorsunuz. Ee, geniş de bir alandayız. Tamamen her şey burada doğal aslında.
Evet. Evet.
Ha, direkt üreticiden tüketiciye.
Burada aynen e, hafta sonu olduğu zaman e, gelir müşteriler burada üzümünü, domatesini, biberini, sütünü ne gerekirse alırlar. Öyle bir müşteri potansiyelimiz de oldu.
Evet.
İki çocuğum var. Biri oğlan, biri kız. İkisi de onlar şu anda çalışıyorlar.
Evet.
Kızım hemşire, oğlum çevre mühendisi.
Evet. Buradan da selamlarımızı da gönderelim kendilerine, çocuklarınıza da.
Onların, evet, çok uzaktalar zaten.
Evet. Ee, zor bir iş gerçekten. Ee, şunu söylemek istiyorum. Gelen konuklar nerelerden geliyor peki genelde buraya?
Vallahi Edirne'den geliyor, köylerden geliyor. Ee, kargo ile gönderdiklerimiz oluyor dışarıda olanlara.
Kargo.
Evet.
Hizmet sektörü zor bir sektördür Münevver Hanım. Yapılabilecek hatalar ciddi sonuçlar doğurabilir. Sizin hizmet verirken kriterleriniz neler?
Ya bizim hizmet verirken kişilere ulaşmak, onlara kendi yediğimiz sağlıklı ürünleri yedirmek. Ee, evet, biz zaten kendi yemediğimizi kesinlikle başka müşteriye vermiyoruz.
Yani empati kuruyorsunuz değil mi? Siz ne isterdiniz?
Şurada hiç fenli gübre kullanmıyoruz. Solucan gübresi ve çiftlik gübresi olarak kullanıyoruz. Zaten sebzeleri alanlar lezzetinden bunu fark ediyorlar.
Bir daha başka yiyemiyorlar değil mi?
Evet. Yani pazarda dolaşıyorlarmış o domatesi bulmak için bulamadıklarını söylüyorlar.
Alışkanlık da yapıyor. Ama zor.
Evet. Yani müşteriler zaten birbirinin reklamını yaparak e, çoğaldı işlerimiz.
Evet peki. Evet. Evet. Ee, peki hedeflere ulaşabildik mi Münevver Hanım?
Hedefler bitmez.
Evet.
<laughs> Biz kendi hedeflerimize biraz geldik. Şimdiden sonra da çocukların hedefleri var. Yani oğlum master yapıyor yüksek lisansta. Onun daha bu çiftlikle ilgili, geri dönüşümlerle ilgili çok hedefleri var. Artık onlara da elimizden geldiğince biz yardımcı olacağız. Şimdiye kadar bizdik, şimdiden sonra onlar.
Evet.
O şekilde devam ettireceğiz.
Kuşaktan kuşağa sürecek böyle galiba.
Evet, öyle olacak.
Peki sizlere nasıl ulaşım sağlayabiliriz bu ürünleri almak istediğimiz zaman? Buradan telefon numaralarımızı hatırlatalım isterseniz.
Telefonla ulaşabilirler. sıfır beş yüz kırk beş beş yüz altmış sekiz altmış bir yetmiş beş numara.
Numaralı telefondan da bu doğal ürünleri almak isteyen izleyicilerimiz bizlere ulaşabilirler.
Evet. Ee, şey, Instagram'dan ulaşabilirler.
Instagram'dan da, evet.
Yani sosyal medya hesabından da ulaşabilirler. Eko Ürün Çiftliği olarak.
Oradan da ulaşım sağlayabilirler.
Evet.
Biz bunları buradan ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatalım. Biz herkesi buraya davet edelim.
Edelim. Hele yazın burası bir cennet.
Cennet.
Evet.
Saklı cennet aslında burası.
Evet. Herkes gelebilir, istediği kadar dolaşabilir, dalından toplayabilir. Yani buranın amacı o zaten.
Evet. Evet. Bunları da buradan hatırlatalım.
Evet.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Hayırlı işler.
Çok sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Edirne merkezden seslendik ve Eko Ürün Çiftliği'ne konuk olduk. Ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.